Bizi doksan dakika oraya kadar gelip on on iki saatlik yolda des-, maçın başından sonuna kadar destekleyen taraftara sonsuz teşekkür ediyorum. Oyunculara söylediğim o, onlara layık olun, onlar için gerekeni yapın diye de golü atana kadar bir oyun, golden sonra içgüdüsel bir oyun. Bir türlü bunu kırmakla ilgili. Şimdi zaten az önce analizi de yaptık, pozisyonları da gösterdik. Onlara söylediğim şeylerin aynısını söylüyorum yani. Şimdi maçı bir sıfır yapmışsın. Mental ve psikolojik üstünlüğü de almışsın. E, moral kondisyonun da iyi. Öyle bir geriye doğru alanı kapatarak rakibe alan ve zaman vermek ya da o içgüdüsel şeyi neden yaptıklarıyla ilgili onların değerlendirmelerini kendinden aldım. Çünkü maçın içerisinde devre arasında defalarca ikaz ettiğim bir konuydu. Aynı şey Mardin maçında da süre geldi. Şimdi tabii bir kazanma, bir şeyleri oturtma arzusu var baştan beri. İşte bugün ilk defa sahaya giriyoruz. Eksiğiyle gediğiyle ilk defa bir e, çime basıyoruz antrenman sahası olarak. Şu an problemimiz devam eden süre gelen bir rakibin istek ve arzusunu aynı şekilde sahaya yansıtmayla ilgili. Çünkü onlar böyle daha ihtiyaçlı, daha arzulu, daha iştahını sunarken bizim sanki onu içimizde olmasına rağmen yansıtmayla ilgili problemimiz vardı. İkincisi golden sonra iki yapıp bitireceksin. Yani bu yirmi beşte, otuzda, kırk, e, Alihan'ın pozisyonu son dakika ilk yarı, doksan artıda biz kaçırıp boş kaleye dönüp gelen yenilen gol gibi fişi çekecek o üçgen paslar, oyunun e, genel anlamda hatların koparılmasını yapamadık. Ama diyorum ya, bunun bir sadece psikolojik ve sosyolojik olarak bir ifadesi var şu anda. Çünkü antrenmanlarda yapmadıkları şeyler bizim söylediğimiz şeyler değil. E, bunlarla ilgili görüntüleri, analizleri e, bütün maçlar üzerinden paylaştık. Şimdi beş tane maçımız var. Kalan bu beş maçın tamamını aldığımız zaman zaten biz istediğimiz yerde lider olarak tamamlıyoruz. Çünkü rakiplerin tamamen kendileriyle birlikte oynayacağı süreç başlıyor. Bunları da ifade ettik. Artık bu saatten sonra şu söylediğim çerçevede maçlarımızı tamamlayıp devre arasında da kafamızdaki o eksikleri tamamlayıp ikinci yarı tamamen silip süpüren, istediklerini tamamen yansıtan, oyun ağırlığını hak ettiği şekilde sahaya koyan bir takım pozisyonunda olmamız gerekiyor. Bütün hedefimiz şu anda e, Niğde maçı. Büyük ihtimalle cumartesi oynuyoruz, Kırıkhan'da oynuyoruz. Daha o da bizim yeni öğrendiğimiz bir süreç. Maçın tarihiyle, zamanıyla ilgili. Yani bahsettiğim sorunlardan bir tanesi de nerede oynayacağız, nasıl oynayacağız, hangi tarihte, hangi şeyde oynayacağız. Bu bizi, bu da yıpratan bir sonuçtu. Ama e, inşallah dediğim gibi matematiksel bir hesap kaybımız yok. Sadece rakiplerimizle ilgili kazanmamız gereken maçlar vardı. Yani içerideki iki tane beraberlik çok üzüldüğümüz beraberlikti. Şurada da son dakika gol yiyoruz. seksen iki doksan iki. Ee, bunlar tabii bize ders alıp önümüze koyduğumuz zaman çok artı şeyler. Ama bu süreçte golden sonraki o geri çekilme ya da psikolojik olarak skoru koruma içgüdüsünü taşırsak sıkıntı şeyler.
Evet. Biz gereken şeyleri paylaştık, konuştuk. Ee, İnşallah bundan sonra o tekrarlar olmazsa zaten iyi bir takımız ama tekrar altını kalın kalemle çiziyorum ki o iştah arzuyu rakipten fazla sahaya göstermemiz lazım. Burada eksik kaldığımızı düşünüyorum. En büyük problemin de bu olduğunu düşünüyorum ve bunu oyuncularımla paylaştığım için sizlere de ifade etmek istiyorum. Bu geçiş süreçleri bizi yoruyor. Bunu dışarı anlatamazsınız, seyredene anlatamazsınız ya da sonuç olarak istediğinizi alamazsınız. Çünkü yapınızda bu çekilerek oynayacak bir oyuncu grubunuz yok. yirmi beş tane oyuncunuzun hiçbiri bu yapıda bir oyuncu grubu değil. İkincisi, hedefe oynayan bir takım isek amacımız belli, rotamız belli, oyun planımız belli. Bunu kendi halinde içgüdülerine dayanarak yaptığın zaman sonuçlar da ortada. Demek bunun bir şey kazandırmadığını da gördük. Yani bu takım bir sıfırı koruyarak oynayacak bir takım değil. Siz bunu gördünüz mü? Gördünüz. Yaşadınız mı? Yaşadınız. Bundan sonrası bazen yaparak, yaşayarak ne söyleseniz bir oyuncu grubu onu sahada ancak kendisi yaşadığı zaman çocuğunuz gibi düşünün. Bir şeyi söylersiniz, söylersiniz, ifade edersiniz. Ama ancak yaşadığı zaman o sobaya dokunma, dokunma, eli yandığı zaman anlayan pozisyondalar şu anda çocuklar. Ee, zannediyorum ki bundan sonra o tarz bir şey olmaz. Ama bunları telafi ederek bizim şu anda konuştuğumuz şeyler geçen haftaki konular artık. Çünkü beş tane maçın alınıp e, ilk yarıyı nerede bitirdiğimizi ve sonra bunların üzerine tamamlayarak sonuca kopacak şekilde aralıksız bir seriye geçmemiz gerekiyor.